Sağ olun ama ben bu düğüne gelemem.
Neden?
Çünkü Haluk Çetinoğlu ve ailesi yazıyor üzerinde.
E ne yazacaktı? Öyle yazacak tabii.
Ben davetli değilim Haluk.
İşte Meltem Hanım, Haluk Çetinoğlu ve ailesi.
Neden Meltem Çetinoğlu ve ailesi değil?
Davetiyeye erkeğin adı yazılır. İlk defa mı görüyorsun?
Hayır, ilk defa görmüyorum Haluk ama üstünde ismimin yazmadığı davetlere katılmamak benim prensibim. Sen de bunu bu kadar senedir öğrenmedin mi?
Ay Meltem Hanım, biz bilmeden bir hata mı yaptık?
Sizin hiç hatanız yok Özlem Hanım. E, toplumumuzda maalesef alışkanlık böyle. Erkeğin adı yazılır. Her alanda olduğu gibi burada da kadının adı yok.
Evin reisi erkektir. Dolayısıyla da erkeğin adı yazılır.
Kim söylemiş onu Haluk? Çok uzun yıllardır kadınla erkek eşit haklara sahip.
Çok haklısınız Meltem Hanım. Yazmamız gerekiyordu. Özür dileriz.
Buyurun Meltem Hanım. Ben baştan yazdım. Yanımızda zarf vardı. Meltem Çetinoğlu ve Haluk Çetinoğlu.
Teşekkür ederim.